Adıyaman'ın Besni ilçesinde su borcu olmadığı halde tarlasına su verilmeyen çiftçi Şerif Sakallı, yetkililerden su verilmesi için yardım istiyor. Su verilmezse kırk dönüm ekili pamuğum kuruyacak ve yaklaşık beş yüz bin T L zarara uğrayacağım dedi. Besni Yukarı Söğütlü köyünde çiftçilik yapan Şerif Çakallı bu kırk dönümlük arazisinde pamuk ekti. Pamuğu ektikten sonra pamuğu sulamak için tarlasına gittiğinde Yukarı Söğütlü ve Aşağı Söğütlü köylerinde Sulama Birliği Kooperatifi tarafından suyun kesildiğini gördü. Her yıl düzenli olarak su parasının ödendiği belirten çiftçi Şerif Çakallı, düzenli olarak her yıl su borcumu ödüyorum ve ödememe rağmen bana ne makbuz ne de fiş bir belge veriyorlar dedi.
Yaklaşık kırk dönümlük yere pamuk ekmiş bulunmaktayım. E, borcum var nedeniyle e, su verilmemektedir. Su vermediler daha doğrusu. Daha doğrusu su vermek istemiyorlar. Borcum var diyorlar, su vermediler. E, yaklaşık kırk dönüm yer, e, zararım yaklaşık dört yüz beş yüz milyar olur. E, kaymaklı, kaymakamlığa, ilçe tarım müdürlüğüne, devlet su işlerine hepsine de başvurdum, bir cevap, bir geri dönen olmadı. Şimdiye kadar geri dönen olmadı yani.
Peki sizden başkalarına su veriliyor mu?
Ee, sadece bana
Size verilmiyor.
verilmiyor yani. Şu anda yani köylülerin hepsi şikayetçi. Tek ben değilim. Gelip sorabilirler de köylüye. Her sene aynı problem. Her yıl aynı problem.
Peki siz su üc- parasını ödüyor musunuz?
Ödedim, her, her yerde ödüyorum.
Her yıl ödüyorsunuz. Ne cevap?
Her yıl ödediğim halde e, fatura falan kesilmiyor. Hiçbir zaman da kesilmedi. Fatura verilmedi. E, yani benim e, şimdi şuraya suyun gözünde su verilmiyor. Aşağı tarafta beş kilometre aşağısına kaçak su veriliyor. Su satılıyor. Hiçbir şekilde de fatura verilmiyor. Hiç kimseye de verilmiyor. E, şimdi kooperatifin iddia ettiği şu. Para e, vermedi diyorlar. Ben şimdiye kadar para verdim ama bana fatura verilmedi. Bu verdiğimiz bütün paralar nereye gidiyor, ne yapılıyor? yirmi senedir köyümüzde kooperatif var. Hiçbir icraatı yok. Ne bir kanal temizlemesi, ne bir kanal yapması, ne bir araç gereçi, yerleri bile dahi yok. Yerleri bile, de, mektup gidecek yerleri dahi yok. Ben geçen ikisi, iki yıl üst üste kendi, su vermediler, kendi imkanlarımla su motoruyla sulama yaptım. beş yüz litre mazot yaktım bu sene.
Peki
Bu paralar toplanıyor. Makbuz verilmeden toplanıyor. Bu paralar nereye gidiyor? Ne yapılıyor bu paralar? Bir hiçbir hizmet de yok. Ne, ne kooperatifin ne bir araç gereci, ne bir odası, hiçbir şeysi yok. Paralar nereye gidiyor? Kimin cebine gidiyor bilmiyoruz.
sizden bu yıl para istediler mi?
İstediler.
Ne kadar istediler?
Dönüme beş yüz.
Ee, peki verdiniz mi?
Yok, su veril, verilmedi ki bana vereyim.
Ha, su verilmediği için para vermediniz.
Yok. Su verilse zaten parayı vereceğiz. Su verilmedi.